Evet.
Arazide ne kadar haşhaş, erik, domates, biber, salatalık, pancar ne
9-10-2024 Çarşamba.
varsa bunlar sömürüyorlar.
Domuz avı kotamızda.
Bunlar
Hakan Usta,
gece Eber Gölü'ne gidiyorlar.
Trenci dayı.
Trenci dayı. Allah razı olsun, onun şeyle çektik.
Bay.
Sabah bunlar Eber Gölü'ne gidiyorlar.
Ümit
Orada buz gibi yatıyorlar.
Kayıtta da sıkıntı yok, tamam mı?
Kocadaş.
Buz gibi yatıyorlar bunlar. Siz akşam oldu mu lingir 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 çıkıyor bu şerefsizler.
Gece saat kaçta çıkıyorlar trenci dayı bunlar?
Yatsıdan sonra çıkıyorlar bunlar.
Yatsıdan sonra. Sabah ezanıyla de geri dönüyorlar göle.
Arazide ne varsa bu orospu çocuklar toplayıp götürüyorlar.
De anası.
Heh.
Evet.
Sabaha doğru, sabah ezanı okunduktan sonra lingir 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 geri Eber Gölü'ne iniyorlar. Çekiyor mu?
7 tane.
Çekiyor, devam ediyor.
Geri Eber Gölü'ne iniyorlar, buz gibi oralarda yatıyorlar. Yatak odaları var bunların oralarda. Oralarda yatıyorlar, sevişiyorlar.
Bunların yatakları ayrı ayrı.
Ha, ayrı ayrı. Ondan sonra yavrular arkalarına düşüyorlar. Lingir lingir akşam oldu muydu doğru Eber arazisine, deresine arazisine.
Serdar abi.
Kardeşlerim de gelmişler burada, hallettik. Bunlar olmasa her yeri domuz saracak. Bunlardan da Allah razı olsun.
Eyvallah dayı.
Geliyorlar.
Senden de razı olsun dayı. Allah razı olsun.
Eberlerde işleri güçleri beyaz domuz. Koyunu gördükleri zaman arazide koyunlar şöyle yaptı, koyunlar böyle yaptı.
Ne edelim?
Siyah domuza vuran yok.
Esas kara domuzları görmüyorlar.
Bitirdin mi lan?
Ne diyorsun?
Devam ediyor, devam ediyor.
Ha, yalan söyleme.
Vallahi devam ediyor, çekiyorum daha ben.
Esas kara domuzları görmüyorlar.
Neydi?
Elin adamları çaydan bağdan geliyorlar, vuruyorlar.
Benim bir fotoğraf alayım. Bir de her sabah geliyoruz, her sabah da.
Bir de her sabah geliyorlar. Bu zamana kadar katlanıyorlar.
Millet karının koynunda yatarken.
İkimiz çeksin öyle.
Bizimkiler de
Ha öyle mi dayı?
Öyle edelim bak.
kahvelerde, bacalarda dedikodu yapıyorlar.
Tüfekleri de alalım.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Tüfekler şurada.
Lan yalanını sikeyim, çekme.
Ya vallahi kayıtta dayı.
Gayet sus lan.
Atacaksın bana.
Ya vallahi atacağım, millet atacağım. Kayıtta dur.
Gayet.
506 yaz, 506 yaz.
Dur dur, kaydı bitirelim ondan sonra.
Şu anda kayıtlı mı da?
Kayıtta daha devam ediyor. Tüfekler nerede oğlum abi?
De orada.
Ben gidiyorum. Tersinin mersinin amına koyayım. Benim koyun kaldı orada. Saat kaç lan?
Dur. Fotoğraf çekine. Şunu al, benim telefonla çekine.
Ha öyle mi?
Tabii canım.
Ben saat 9'a gelmiş.
Tamam okey.
Gidiyorum ben ya.
Dur dayı dur.
Hadi inler. Ama amına koyduğumun çakallarına şuna bak. İki tane mi kancık? Hep mi erkek la?
Hakan.
Erkek de var, kancık da var dayı.
Ya onun bir tek kancık var.
Hakan. Hakan. Ha öyle mi
1, 2,
Hemen dur.
çekin?
3,
Bekle bakayım.
Kaç.
4. Dördü kancık, 3 erkek.
Hakan.
Çekiyor mu dayı?
Te amına koydum. Toza bak. Gül lan bacık lan. Bir gül lan. Amına koyduğumun.
Domuz avcısı gülmez dayı.
Evet.
Vallahi bak.
Dayı bir de hemen şuradan çek.
Hı?
Tepeden.
Dur bakalım Hakan.
Domuz avcısı gülmez dayı.
Yani, hı?
Bak gördün mü? Sepeleyi demek 5 tane.
Aynen.
Dur bir de çekin.
Bir de beni Hakan'ı çek lan.
Çekelim hadi.
Ya bakalım dayı.
Haydi.
Bakalım dayı.
Tamam.
506 504.
Çek Hakan.
Ben seni arayacağım dayı. Sen canını sıkma.
Çek bende. Şuradan karşıdan çek.
Şu Karadayı.
Şuradan Hakan. Hakan. Hakan.
Karadayı'yla bir de ben çekeyim.
Ha oradan mı çek?
Bir de Karadayı'yla ben çekeyim.
Otur bakalım dayı. Geç bakalım o yanına.
Karadayı.
Gel.
Kararışa bak kara. Üstüne çıkacaksın amına koyayım.
Kan fışkırıyor da.
Çek.
Tamam dayı. Geç.
Hadi.
Hayırlı işler. Ben gidiyorum.
Dayı var mı şey?
Canınızın sağlığı. Allah'a emanet.
Dayı ben sana videoyu da atacağım, şeyi de atacağım.
Telefonun var mı da atacağım?
Ben Ümit abiden alırım. Sen canını sıkma. Hele bir dükkana bir geçeyim ben bir.
Allah işinizi rast gelsin.
Hadi Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz. Sen şuraya geleceksin.
Tamam gel gel. İbrahim Türkan'ın dibi bak.
Hadi Hakan.
İbrahim Türkan'ın dibi.
Hadi Hakan. Geç kalacağız.